Hepinize merhabalar. Cebir Talk'un ilk bölümünde ilk misafirimiz Cebirhane Eğitim Kurumları Genel Koordinatörü Muhterem Akbulut. İlk olarak sizi almak benim için bir şeref.
Estağfurullah canım.
Çünkü bu konseptin hep doğal olmasını istiyoruz.
Evet.
Doğallık deyince de akla ilk siz geliyorsunuz. Sizi aldık ilk konuk olarak. Cebir Talk hocalarımızı ağırlayacağız burada. Eğitim süreci hakkında konuşacağız. Bazen gündem hakkında konuşacağız. Cebirhane Eğitim Kurumları'nın ne planladığı, nereden geldi, nereye gidiyor? Bununla alakalı konuşacağız. O yüzden ilk misafirimizin siz olması bence çok kıymetli.
Estağfurullah. Yani elimizden geldiğince anlatacağız.
Çünkü Cebirhane Eğitim Kurumları'nın evet, dinamiklerini en iyi siz biliyorsunuz bu süreçleri. İlk önce Cebir Talk programını sorayım size. Bu programdan beklentiniz nedir? Sizce neler olacak bu programda?
Yani öğretmenlerimiz olsun, idari kat olsun ya da öğrencilerimize de büyük ihtimal yapacaksın gibi duruyor.
Evet.
Yani insanların içindekileri bir yere dökmesi güzeldir her zaman. Yani mesela biz de kendimizi anlatacağız burada. Neler yaşadığımızı, iyi, kötü, çirkin, veliler süreçleri, öğrenci süreçleri, eğitim süreçleri bence hem öğrencilere hem velilerimize yararlı olacaktır.
İnşallah hocam. Hocam benim aklımdaki ilk soru şu. Cebirhane Eğitim Kurumları ile alakalı da son zamanlarda bence en merak edilen şeylerden bir tanesi bu. Cebirhane Eğitim Kurumları giderek başarılı bir hale gelen bir kurum.
Evet.
Bu kurumda neredeyse baktığımız zaman, istatistiğe vurduğumuz zaman her yıl bir şube açılıyor.
Evet.
Bu başarının arkasındaki sır ne? İlk önce bunu merak ediyorum ben. Ondan sonra hedefler kısmına geçebiliriz.
Ya şöyle söyleyebilirim. Başarı noktasının en büyük sebebi aslında şeffaflık. Yani şeffaf zeminde tüm velilerimizle, öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle tamamen şeffaf zemin üzerinde bir çalışma yapıyoruz. Yani kurumumuzu ziyaret eden velilerimize yapacaklarımızın tamamı gerçekte, reelde yapmış olduğumuz şeyler. Yani bir öğrenciye ya da bir veliye vaat vererek bir iş yapmıyoruz. Tamamen profesyonelce yapmış olduğumuz işin tanımı neyse onu anlatıyoruz velimize. Yani bu da başarıyı getiriyor. Yani illa başarı olarak da bakmanıza da gerek yok. Başarıdan veyahut da başarısızlık değil aslında amaç. Kişinin o anki ihtiyacı neyse o ihtiyacı karşılayıp karşılamamakla alakalı bir şey. Biz bize talip olan velilerimiz ya da öğrencilerimizin eksiklerini giderebilmek için belirli bir sistemle çalışıyoruz. Ve bu da bize başarıyı getiriyor.
Çok güzel hocam. Hocam bundan sonraki hedefleri sorayım. Şu an herkesin bildiği gibi son sözleşmemizi Ataşehir'de yaptık.
Evet. Ataşehir'de de şu an bir kursumuz açılmıştır. Onu da anlatayım istersen.
Tabii tabii buyurun hocam.
Bilgi Koleji, Ataşehir Bilgi Koleji'nin içerisinde biz şu an Cebirhane Eğitim Kurumu olarak varız. Yani Ataşehir'de olan, bizi duyan, bizi bilen ya da bizi merak edenler Ataşehir Bilgi Koleji'ne gelip bilgi alabilirler.
Cebirhane Eğitim Kurumlarını Ataşehir'de Merak edenler oraya ulaşabiliyor.
Tabii ki.
Kurtköy'de varız.
Kurtköy'de varız.
Haricinde
Adil Mahallesi'nde varız. Yine aynı şekilde yine Sultanbeyli'de Cebirhane Yol Arkadaşım şeklinde yeni nesil bir eğitim koçluğu sisteminde varız. Ve aynı zamanda şu an tüm Türkiye'de bir online çalışmamız var. Yani online olarak da aslında Türkiye'nin her iline ulaşım sağlayıp,
burayı çok detaylandırmayalım bence hocam. Sürpriz olarak kalsın arkadaşlarımıza da.
evet, sürpriz var orada.
Çünkü biliyorsunuz ki artık eğitim süreci biraz daha online'a kaymaya başladı. Ve bence Cebirhane Eğitim Kurumları'nın en büyük avantajlarından bir tanesi çağa ayak uydurabilmesi.
Evet. Ya şöyle, insanların artık önceden örnek vererek söyleyelim, işte maddiyat olsun ya da yaşantı sürecindeki telaşeler olsun çok değerliydi. Ama şu an en değerli şeylerden biri zaman.
Evet, kesinlikle.
Yani zaman değerli ise bu bir kritik nokta. Biz de o zaman bu zamanı kişilerin daha verimli geçirebilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Bize ulaşamayan ya da hayatının belirli akışındaki zorluklar zamanı kısaltmıyor sonra biz onu zamanı kısaltıp gidiyoruz.
Peki hocam şöyle bir soru sorayım size. Cebirhane Eğitim Kurumlarında dediğimiz gibi her sene bir şube açılıyor ve yoğunluğunuz artıyor.
Evet.
Bu yoğunluk sizi korkutuyor mu yoksa bir motivasyona mı dönüştürüyor?
Kimi zaman korkutuyor. Çünkü bu bir ürün satışı değil Enis Bey. Yani düşünün ki insanlara hayatı için bir sürecine dahil oluyorsun hayatına. Hayallerinin ya da ilerleyen zamanlarda yaşayacağı tüm sürecin temelini siz atın diye beklentileri var.
Evet.
Şimdi bu böyle bir beklenti olduğunda ve büyüdüğünde bu beklenti olan kişilerin sayısı da çoğalacak. Kimileri başaramayacak, kimileri başaracak.
Kesinlikle.
İşte burada herkese hem hakkaniyet noktasında hem eğitim noktasında aynı eşit şekilde davranabilmek için uğraşıyoruz. Bu süreç büyüdükçe zorlaşacak, büyüdükçe zorlaşacak. Bu zaman bu taraftan korkutuyor beni. Ama heyecanlandırıyor çünkü herkese ulaşabiliyoruz.
Evet.
Yani bugün eğitim denildiğinde çocuk sadece ders çalışmak olarak görebiliyor ya da aile bunu sadece ders çalışırsa başarılabilir şeklinde bakıyor. Ama bunun farklı farklı süreçleri olduğunu anlaması hem çocuğa hem o veliye aslında bir katma değer de katıyor.
Evet.
Çünkü bu komplike bir yapı. Çocuğun stresinden tutun, özel hayatından tutun. Yani en basitle yemeği yediği saate kadar değişkenlik gösteriyor. Ve aslında biz bu sayede de hem veli hem öğrencinin arasındaki bağı da kurmuş oluyoruz. Yani biz bugün bir öğrencinin başına 500 tane de öğretmen diksek, bir öğrenci veliyle arasındaki o bağı kuramadıysa eğitim bağını, biz zaten boşuna uğraşmış oluyoruz. Bizim en büyük şeylerimizden biri de bu.
Evet. Bu algıyı oturtabilmemiz de çok önemli bence.
Tabii ki.
Özellikle biz şu an Sultanbeyli'de eğitim veren bir eğitim kurumuyuz.
Bu Sultanbeyli'de bu kültürü oturtabilmek, cebirhane algısını oturtabilmek yıllarımızı aldı.
Tabii ki.
Ama çok şükür bu algıyı oturtabildik. Yani sizin dediğiniz gibi buranın bir ticari bir amaç olmadığını, veli çocuk arasındaki ilişkide bile çok detay olduğunu bilmemiz çok kıymetli bence.
Tabii ki. Enis Bey, bugün maddiyat anlamında evet para bir şekilde kazanılmak zorunda. Çünkü burada çalışanlar var, hani belirli bir gider var, belirli bir süreç var ama siz işinizi iyi yaptığınızda kişinin başarılı ya da başarısız olmasının bir önemi yok. Yani buradaki başarıyı gören kişi zaten ona alkış tutuyor ve onurlandırıyor sizi.
Evet.
Ve bunun sayesinde de zaten maddi anlamdaki bütün beklentiler de yerine geliyor. Önemli olan yapmış olduğumuz işi hem şeffaf zeminde hem de herkesin anlayabileceği şekilde hitap edebilmek. Bugün 20 binden mezuna kalan öğrencimiz de var. Bugün işte 200 binden mezuna kalan ya da ilk defa dersle tanışmış olan öğrencilerimiz de var.
Evet.
Yani herkese anlayabildiği, yaşayabildiği dünyayı yaşatabilmek için uğraşıyoruz.
Anladım. Peki hocam son bir soru sorayım sizlere.
Estağfurullah.
Bu çok klasik bir soru. Şu an 2025 yılına giriyoruz.
Evet.
2035 yılında, yani bundan 10 yıl sonra Cebirhane Eğitim Kurumlarını nerede görüyorsunuz?
Cebirhane Eğitim Kurumları bundan 10 yıl sonra Türkiye'nin her ilinde bir şubesi olan, aynı zamanda da koleji olan bir kurum haline gelecek. Bu bizim sürdürülebilirlik anlamında zaten yapmış olduğumuz planlamaların içerisinde Enis Bey. <laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de şimdi 2025 yılına gireceğiz. 3 gün kaldı. Oradan da güzel dileklerimizi sunalım 2025 yılı için Cebirhane Eğitim Kurumları adına.
Yeni yıl herkese her anlamda başarılı olmasının temennisini diliyorum. Kalbindekini, beynindekini yaşantısına dökebilmesi için inşallah güzel bir yıl olur herkes için.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
İlk misafirimiz sizdiniz.
İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.